Yok abi tek oynayacağım ya. Yalnız bir adamım ben. Oha! Benim map! Huu! Esselamu aleyküm.
Selamünaleyküm.
Of, heyecan sardı.
Kanka peki o yaptığın o çocukluğun
Kanka o bana lazımdı çünkü.
İzin iste bari.
Yok kanka o bana lazımdı kanka.
Bu çocuğu ben bacım.
Kanka o da reis. Let's go.
Hydra ne diyor?
Çok kaliteli bir çocuğu reis ya.
Kanka. Oh ya vallahi var ya. İşte bu ya, Valorant'ı bu yüzden seviyorum ya.
Kimsin o oynayacak?
Sen öyle kanka. Sen öyle kanks. Güzel. Güzel oyuna da giriyoruz galiba. Hadi sorunsuz girelim, eğlence eğlence katalım. Woohoo! Güzel. Bak bu Valorant izlenir beyler. No joke. Eğlence. Galiba zevk alacağız ya. Efendim. Kanka oyun başladı, bence kavga etmeyelim hocam. Olan oldu.
Bence de winimizi alalım gidelim.
Kanka yapmayalım böyle.
Ya ne diyor bu oe?
Neden biri çaldı biliyor musun?
Neden kanka?
Yüz satacak kanka.
Çünkü ananın amına güneş atacak şimdi.
Aa! Çocuklar neler diyor?
Bekle.
Abi sen order mısın?
Yok kanka biraz sesli olsana.
Gel gel kanki gel.
Şimdi...
Ben sana verecektim de sen çok kaçtın ya.
Öyle yapsam
Abi ne vereceğiydi?
Ay,
Attığın bombayı sikeyim mal.
Biraz sesli kanka.
Kanka ne diyor? Kafayı yiyip ya var mı? Bir daha sormayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyi sormayacağım?
Oğlum adam akıllı oynayın lan.
Nişan al ve ateş et. Bu kadar basit aslında.
Bakın hocam eğilmeyi kaldırdım oyunda. Ne, neden eğilmeyi kaldırdım sorun hemen.
Kaşarlık yapacağım.
Hemen bilgilendirici olalım. Çünkü daha net vurabilmek için hocam. İzle. Tamam yok burada.
Var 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 burada.
Geliyor.
Elle. Oman.
Ama vurdum, yüz bir vurdum. İyi tarafından bak. <laughs> üç mermi beş kill. Aynen öyle hocam. Kilo kanka.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Ayakta kalan
Ya mal mısın oğlum sen?
Sus lan.
Adam
Tek tabanca.
Kaybettiğimiz ele baksanıza ya. Girdim takıma bak. Of, elo kasıyordum ya.
Kill alamamışın daha.
Ya sesini sus lan.
Neyse orospu çocuğu ya. Neyse anlamı sikiyorlar diye böyle yapıyor.
Tamam devam.
Bomba!
Ya o bomba ne o?
Biriniz dönmesin, biriniz dönmesin.
Evet dönmesin, biriniz.
Heal atacağım sana.
İyileştiriyorum.
Midi mi kırdılar? Mid kırıldı arkadaşlar. B'ye girebilirler.
Ciao. Mıhladım. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bu kadar da hocam.
Bir düşman kaldı. Yeterince iyi değillerdi.
Kaşar yaptık ibne.
Ya küfür etmezsen sevinirim ya.
Hadi.
Hocam bir Immortal nasıl düşünür? Şu an onu çekiyorum size. R K sıfır bir müziği. Harbi olayda. Oo. Ver bakayım.
Spike A'da düştü.
Konuşuk lan onun anasıyla.
Çekilin yolumdan.
Öldür onu.
Çok yakında.
Yük yetersiz. Işığa gömül. Kes işime bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi amına hadi ya. Alamayacağız zaten.
Tek tabanca.
İzle.
Dolduruyorum.
Omuz şuraya bir sok sımka.
Kaçın bence.
Duman indi.
Bomba! Tut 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 tut. Spike B'de düştü.
Dibine.
İbni.
Atma, ben atma.
Bay bay. Ultim hazır.
Abi sen eğim ne öyle?
Yanan şekli kuzi.
Son otuz saniye.
Hadi ya.
Sen A gidecek.
Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Evet. Aa. Ayrılık. Ayrılık.
B var galiba.
Duman atıyorum.
Bomba! Dolduruyorum.
Girdi bir, girdi bir.
İyi denemeydi.
Spike B'de düştü.
Arka arka.
Lan bari seyirci vurun ya.
Var mı lan?
Heaven iki.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
Dur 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 dur.
Bu adam alamaz ya.
Son otuz saniye.
Oo, öyle ya. Yani ultiyle bile alamaz bu lavuk, ben sana. Aa, aa.
Son on saniye.
Aa, mala bak mala. Aferin lan.
Kuvvet işaretime yakın şunu.
Ama ya çok ya ulti boş yere gitti kanka. Çok saçmaydı. Ama kanka benim göt oluşlarının seviyesi artıyor bak gitgide ha. Fena göt oldum yine ya. Ayrılık.
Ses var. Mid var. Spike mid'de düştü.
Spike ortada düştü.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız? Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Tertemiz.
Üf. Görüyor musunuz benim oyun, o, kuzen? Anladın onu sen.
Kötüleri vuruyoruz. Alın.
Abi ölme ya.
Ne ya lan?
Mal engelli ama.
Kes lan.
Biri öldü.
İyisin dostum da.
Spike A'da düştü.
Don't be pussy. Ah.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık.
Duman atıyorum.
Baba ne yapıyor bu? Spastik gameplay.
Köpeğe sıkmışlar.
Aha aha aha. Bizdeki yaralar kanalı Havalı.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Almadı aralarını.
Ayakta kalan son oyuncu.
İzle.
Spike B'de düştü.
İyisi.
Sağ ol biraz.
O nasıl smoke lan benim son?
Ee, Raze vursun diye e, attım.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Sen Q atamadın mı az önce?
Yok lan, attım oğlum.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor.
Allah Allah, ben duvar kırılınca geçtim.
Yok yok, eğimini bozdum ya Sage'in.
Yok ya, duvar e, blok attı o yüzden.
Ay amına koyayım ya.
Paran var, Spectre'yi sal artık be.
Reis çok iyisin amına koyayım.
Ya atayım sizden birini hocam, istemem.
Kanka o Spectre alıyor amına koyayım.
Hydra, Hydra iste.
Raze başka yerlerde daha iyi ama sen bilirsin.
Hydra iste iste. Annesi kaşar. Heh.
Spike A'da düştü.
İşe yaradı ama.
Dibine.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Öyle.
Konuşacak lan bunun anasıyla.
Bu yarının son turu.
İzle.
Ananın bacının.
Reis sen ne yapıyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı yapıyorum.
Mal koyayım hiç kolun yok.
Duydum duydum. Duydum adamı, sen konuşuyorsun mal mal.
Enti.
Allah Allah.
Duman
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Bir tareti kıramadınız ya.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bence güzel döveceğim.
Dolduruyorum.
Smoke'lar da geldi.
doksan.
Çok yavaş.
Attım ya smoke.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bu ne?
Aha, aha.
Eko vur biraz git ondan. Askeri al hadi.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Güzel Q.
Bu hep.
Oo, sol yukarı, sol yukarı, sol yukarı, sol yukarı.
B'de düşman.
Ya şaka mı bu?
Bir düşman kaldı.
Of of of.
Of of hadi amına hadi ya, sıkıldım bak, Valorant sıkıldım şu an. Bu kadardı.
B'de düşman görüldü.
Ama bunun Allah'ı yok ki.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yayın yoruyor bak, dört saat yapmışız.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Normalde yedi saat yorardı, şimdi dört saat yoruyor. Eğlenmek istediğim için, biraz kafa dağıtmak istediğim için.
Reis saat aç Reis.
Duman atıyorum.
Yoksa Ebo, Ebo'mun benim her zaman yeri farklıdır. Müziklerin yeri farklıdır bende.
Dolduruyorum.
Dibine.
Barışsınız. Oğlum küselim ki la. Ben de o da değil. Kavga da etmedik, tartışmadık da amına koyayım.
Bomba!
Düşman yerde.
Dolduruyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bu neydi? Ne yalandı lan o? Of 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 yine kal.
Duman indi.
Daha varım buradan Heaven'a uçamaz.
Uçamam.
Duman indi.
Abi Heaven'a nasıl uçuluyor zaten ama.
<laughs>
Dibine.
Burası.
İzle.
Bomba.
Kanka Kobe Bryant gibi adamım. Kur'an'ım ha.
Brimstone bizi yaktı ya.
Geliyor. Kaçın bence.
Av başladı.
Lan Brimstone.
Eyvallah biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Açıkta açıkta. Ultim var açıkta.
Sıçtık abi. yüz yirmi yüz yirmi.
Bir düşman kaldı.
Bakayım.
Eşekler ya. İki tane eşek yan yana girmiş. Oğlum böyle ikiniz beraber ikiniz beraber kazanamazsınız.
Ben kime girdim?
Ayrılın. Ayrı ayrı takımlara girin de. Hani
Eee kanka ee e.
Artık ölü sayı.
iki tane
Oğlum ben tanımıyorum ki bu adamı. Ama tanışırız yani.
Ben de bu lav... Oo abi. Ya öperim.
İsim ne mi?
Kanka siz anlaşırsınız iki
Kanka ben tek girdim.
Neyim Enes?
Tek, tek girdim. Kodum sümüğü.
çocuğu.
Ama tek girdiysem anne mi?
Ben bacı.
He? Kabul ediyor musun bunu?
Ben bacını.
Kabul ediyor musun bunu?
Ben bacını.
Ha? Tek girdiysem.
Yiyor mu? Azıcık yiyor mu?
Ha? Kabul, kabul mü lan?
Azıcık yiyor mu? Gel.
Kabul mü?
Bacını.
Düreyim mi? Düreyim mi anneni?
Yadalagan.
Atıyorum.
Spike taşıyıcısı düştü.
Şimdi
Spike B'de düştü.
Çanta yolda. Çanta yolda.
izle. Ha?
Bomba!
Tamam.
Dibine.
Bir düşman kaldı.
Silah gerek yok.
Helal lan sana. Hemen anne ne oldu?
Duman indi.
Analiz mi koydun hemen kanka?
Kuvvet işareti
Ulan nasıl koydun analizi lan?
Yok kanka ya, Breach rap ya.
Şimdi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
İzle.
Oyna da amına koyayım. Adam vur yürü, adam vur. Free kill.
Ya sen ne anlatıyorsun?
Olay bu baba. Koşarak oynayacağım bu oyunu.
Odin almış. Ulti at buraya çabuk.
Arka geliyor lan, göster.
Zayıf.
Oh my god, oh my god.
İnanılmaz yani, inanılmaz.
All shit, all shit. Ben de şu an bıçakladım.
Tek tabanca.
Aferin. Hidra beni böyle taşıyacaksın işte.
Saldıranlar kazandı.
Köylü
Abini böyle taşıyacaksın.
Aynen böyle taşıyacaksın. Taşı bakayım.
Ananı
Aa!
Evet.
<laughs> Güzel. Ver bakayım L P. yirmi L P. yirmi L P iki mi oynadım ben bu kadar saat? Kanka Valorant çok sıkıcı değil mi artık ya?